Merhaba, bugün elimizde Giresun için gerçekten özel kaynaklar var. 1974'te yayın hayatına başlamış ama sonra durmuş Ölçü dergisi var ya. İşte onun bu ay yeniden çıkacak ilk sayısından bazı yazılar önümüzde. Yani bu aslında bir yeniden doğuş anı gibi. Bu yazılar hem derginin ruhuna dair ipuçları veriyor hem de Giresun'un dününe bugününe bir pencere açıyor sanki. Amacımız bu ilk bakışla derginin potansiyelini size aktarmak, Giresun için neden değerli olabileceğini göstermek.
Evet, bir nevi tadımlık diyelim. Hani bu yazılar üzerinden dergi Giresun hafızasını nasıl tazeleyecek, hangi konuları nasıl bir ölçü getirmeyi düşünüyor, onu anlamaya çalışacağız birlikte. Bakalım bu yeniden başlangıç Giresunlular için niye önemli olabilir, niye sahiplenmek gerekir?
O zaman hemen başlayalım Giresun'un ruhuna, kimliğine dokunan yazılarla. Mesela şey var, Cava'dan Giresun'a bir rüyayla geldiği anlatılan Cavalı Abdüsselam'ın hikayesi. Bu bile tek başına şehrin kimliğinin ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor, değil mi? Yani sadece yerel değil, beklenmedik bağlantılar da var.
Kesinlikle öyle. Bu tür isimler yani şahsiyetler şehrin manevi haritasını çizen kilometre taşları gibi adeta. Mesela Kasım Yağcıoğlu var, Alucra ve Şebinkarahisar'daki hizmetleriyle biliniyor. Anadolu'daki halvetiliğin son temsilcilerinden biri. Ya da Hacce Gülsüm Hatun. Düşünün ki 1909'da fındık bahçelerini cami bakımı için, müezzin maaşları için vakfediyor. Müthiş bir toplumsal dayanışma, adanmışlık örneği yani.
Evet, bu adanmışlık sadece kişilerde değil, anlaşılan, mekanlarda da yaşıyor. Mehmet Fatsa'nın yazısı tam da buna odaklanmış. Giresun mahalleleri, Hacı Hüseyin, Kale, Sultan Selim, kökenleri, nasıl değişmişler, maalesef kaybolan tarihi doku bunları anlatıyor. Bir de tabii tarihi kemer köprüler var, özellikle Yağlıdere üzerindekiler. Geçmişle sessiz bir bağ kuruyorlar adeta.
Mekan demişken Akif Uğur'un Kader Tercih yazısı var. O çok düşündürücü geldi bana. Giresun'un doğal güzelliklerini Gedikkaya, Ada, Kumsallar gibi şehrin kaderi olarak tanımlıyor yazar. Ama sonra diyor ki biz bu kadere müdahale ediyoruz. İşte Gedikkaya'ya yol yapmak, kumsalları ticarileştirmek, bunlar bizim tercihlerimiz diyor ve bu ikisi arasındaki çelişkiyi sorguluyor. Bu da derginin sadece geçmişe değil, bugüne de eleştirel bakabildiğini gösteriyor sanki.
Evet, o eleştirel bakış güncel konularda da kendini gösteriyor. Mesela Dijital Dünyada Ölçü diye bir yazı var. Teknolojiyle ilişkimizde denge kurmak. Hani bir dijital ölçü tutturmak, ara sıra dijital detoks yapmak, bunların önemini vurguluyor. Derginin adıyla da çok uyumlu olmuş.
Evet, bu daha felsefi boyut. Ama bir yandan da çok somut sorunlara değinilmiş. Ömer Karahasan ile bir röportaj yapılmış. Orada Karadeniz'i, özellikle de Giresun ekonomisinin bel kemiği fındığı tehdit eden kokarca böceği meselesi konuşulmuş.
Yani hem ekolojik hem de ekonomik çok güncel bir probleme dikkat çekiliyor.
Beni belki de en çok etkileyen yazılardan biri Mustafa İlhan'ın İtiraf başlıklı yazısı oldu. Emekli bir öğretmen gözüyle günümüz gençlerinin dine, hayata bakışı, ateizm, deizm gibi konulardaki sorgulamaları ve eğitimcilerin bu konularda hissettiği zorluklar, hatta yetersizlikler çok samimi bir yüzleşme olmuş. Gençlere ulaşmak için yeni bir dil, yeni bir anlayış lazım diyor aslında.
Kesinlikle. Bu samimi itiraf Profesör Doktor Muharrem Akoğlu ile yapılan röportajdaki düşüncelerle de paralellik gösteriyor aslında. Akoğlu da ilahiyat fakültelerinin bugünkü rolünü, çağın getirdiği yeni soruları, meydan okumalarını, manevi değerleri korumanın zorluklarını anlatıyor. Akademik bir bakış açısıyla tabii. İşte bu karmaşık tabloda Nazım Elmas'ın Yüreği Soğutan Hareketler yazısı da sanki bir umut ışığı gibi. İyiliğe, fedakarlığa, hani o içimizdeki hırsları biraz soğutacak erdemli davranışlara bir çağrı.
Edebiyat ve kültür de unutulmamış tabii. İsmail Güçtaş'tan Saklambaç şiiri, Doktor Fazıl Özden'den Yunus Emre esintili Yunus'un Sesi şiiri, bir de Sezai Karakoç'la ilgili anılar var. Bunlar derginin kültürel yönünü zenginleştiriyor. Bir de meritokrasi yazısı dikkatimi çekti. Osmanlı'da liyakat konusunu ele alıyor. Yani yönetimin yeteneğe göre belirlenmesi ilkesi, geçmişteki yansımaları üzerinden bugüne de bir şeyler söylüyor anladığım kadarıyla.
Evet, yani gördüğümüz kadarıyla Ölçü Giresun'un köklerine sahip çıkarken bugünün gerçekleriyle de yüzleşmekten çekinmiyor gibi duruyor. Tarihi şahsiyetlerden ekolojik sorunlara, manevi sorgulamalardan kültürel zenginliklere kadar oldukça geniş bir yelpazede Giresun'a ve Giresunlu'ya dair bir söz söyleme niyeti var. Bu da şehrin entelektüel ve kültürel hayatı için bence heyecan verici bir gelişme.
Kesinlikle katılıyorum. Bu ilk yazılar derginin Giresun'un hafızasını canlı tutma, güncel sorunları tartışmaya açma ve geleceğe dair düşünce üretme potansiyelini açıkça gösteriyor. Peki, o zaman Akif U'nun o çarpıcı sorusuna geri dönelim. Giresun'un o muhteşem kaderiyle bizim yaptığımız tercihler arasında sağlıklı bir denge, yani bir ölçü nasıl bulunabilir? Belki de Ölçü dergisi tam da bu sorunun cevabını hep birlikte aramak için iyi bir başlangıç noktası, bir platform olabilir. Üzerinde düşünmeye değer gerçekten.